Evet değerli Piya Medya takipçileri, bu haftaki konuğumuz Aşır Özek, sanatçı Aşır Özek bizlerle. Aşır abi hoş geldin.
Merhabalar kıymetli canım, hoş bulduk.
Nasılsın, iyisin?
Teşekkür ediyorum, çok iyiyim.
Aşır abi, seni tanımayanlar için Aşır Özek kimdir?
Yani kısaca geçecek olursak Aşır Özek 1971 Ardahan Damal Yukarı Gündeş doğumlu olmak üzere hayatımızın geri kalan 35 yılını da Almanya Hamburg'da geçirmeye çalıştık ve geldik bugüne.
Hı hı. Evet, Ardahanlısın, Damallısın.
Ardahan Damal, Yukarı Gündeş Köyü.
Hı hı. Gidip geliyor musun?
Tabii tabii, yani elimden geldiğince her yıl orada baba ocağımız henüz tütmekte.
Eviniz var orada. Hı hı.
Kardeşim orada ikamet ediyor, köyde yaşıyor, çiftçi kendisi Hamdi Özek.
Hı. Aile yapınız nasıl? Küçük bir aile mi, büyük bir aile mi?
Yani 7 kardeşiz biz çekirdek aile olarak.
Hı hı.
Baba 1973 yılında eski gelen kuşaklar arasında Almanya'ya gelen ilk işte işçi o dalgayla beraber gelenler arasında.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Biz de daha sonra işte birkaç kardeşi belli bir zamana yayarak tekrar aile birleşiminden Almanya'ya getirdi.
Hı hı. Hı hı. Ailede senin gibi müzikle uğraşan biri var mı? Yoksa sadece sen mi müzikle uğraşıyorsun?
Yani bir babamın amcasının oğlu var, Seyit Ali Özek, Aşık Seyit.
Hı hı. Hı hı.
O vardı. Öncelikle ona öykünerek başladık.
Hı hı.
Abim bağlama çalar söylerdi.
Hı hı.
Daha sonra da biz aldık, çalıp söylemeye çalıştık ve bugün de hasbelkader dilimiz döndüğünce, elimiz tuttuğunca çalıp söylemeye gayret ediyoruz.
Bugün Aşık Veysel'i anma günündeyiz. Aynı vardan var olduk afişiyle. Sen de bu gecede etkinlikte yer alacaksın. Ağzına yüreğine sağlık şimdiden. Peki nasıl bir ailede büyüdün?
Ya biz kendimizi tanıdığımızda, yani ben 71 doğumluyum.
Hı hı.
Babam 2 yaşındayken Almanya'ya gurbete çıkmış.
Hı hı.
Dolayısıyla biz kendimizi tanıyıp tanımladığımız zaman bir gurbetçi çocuğu olarak, babası gurbette bir çocuk olarak büyüdük. Dolayısıyla bir yanımız çok hazin bir hasretle kaplıydı. Bu hasret içerisinde büyümek nasıl oluyorsa o kadar büyüyebildik.
Hı hı.
Ama bir bakıma çok mutlu, çok neşeli bir aile vardı.
Hı hı.
Komşularla, arkadaşlarımızla büyük bir köydü. Dolayısıyla öyle bir köyde, öyle bir mahallede doğup büyümek bana birçok şey kattığı kanaatindeyim.
Hı hı.
Tek dezavantaj babamızın sürekli gurbette olması idi. Belki o da bir anlamda hasrete gark oluşumuzu, belki de aşıklığımızı bir anlamda tetiklemiş de olabilir diye düşünüyorum.
Almanya'ya ne zaman geldin?
89 yılına geldim.
89 yılında aile birleşimiyle geldiniz.
1989. Annem hala Türkiye'deydi o zaman ben Almanya'ya gelirken.
Hı hı.
Ben 89'da geldim. 95'te de annem de geldi. Ablam ve bir biraderim Türkiye'de olmak üzere 5 kardeş Almanya'dayız.
Beş kardeş. Süper. Abi aklında kalan bir çocukluk anın var mı?
Vallahi aklımda olan bir dolu anılarım var ama yani özellikle hem mahalleden hem köyde diğer kesimlerden daha büyük abiler, amcalar birçok insanın taklitini yapmam konusunda bana çok ciddi paralar da verirlerdi. Ben bir anlamda profesyonel olarak taklit yaparak çok küçük yaşlarda harçlığımı kazanırdım. Bu kadar söyleyeyim.
Peki yaramaz bir çocuk muydun abi?
Yani böyle şiddet kırıp döken tarafım yoktu ama vardı yani. Yarayan bir çocuk değildim, öyle söyleyeyim.
<laughs> Anladım. Böyle aklında kalan yaramazlıkla ilgili veya ailede hiç unutmayacağım bir anın var mı? Aileyle ilgili.
Ya yani kuzenleri falan saç maç kestirirken ben keserdim genelde onların saçlarını.
Hı hı.
Mutlaka kendi ismimi yazardım yani kafalarının tam üst tarafına. Benim yaramazlıklarım bu şekilde devam ederdi. Onlardan birisi böyleydi yani.
Eğitim derecen ne abi?
Eğitim, çok üzgünüm. Çok çalışkan bir öğrenci olmama rağmen ilkokul bitirebildim memlekette.
Hı hı. Hı hı.
Kars'ta bir yatılı okulu ön testlerini geçmek üzere kazanabilirdim.
Hı hı.
Öğretmenim vesile oldu. İyi ki de kazanmamışım. Onu da söyleyeyim. İlkokul mezunu olarak Almanya'ya geldim. Almanya'da da normal dil öğrenimi ve 2 yıl bir meslek sürecinden sonra yüksek okul okuyamadım.
Hı hı.
Fakat dediğim gibi sanatla ilgili, ozanlık geleneğiyle ilgili çok ciddi güzel insanlarla tanıştım Hamburg'a gittikten sonra.
Hı hı.
O anlamda onların dizinin dibinde bu gelenekle ilgili kendimizi geliştirmeye çalıştık.
Anladım.
Fakat bir okul bitirme derecemiz ve yüksek okul okuma şansımız olmadı maalesef.
Hı hı. Müzik hayatına nasıl başladın abi?
Evet, Almanya'da köyde büyük abilerimize falan öykünerek devam ederken Almanya'ya yolumuz düştü ve orada çok kıymetli dostlarla, arkadaşlarla tanıştık.
Hı hı.
Sevgili Kenan Koçkaya hocamın bağlama kursuna gittim. Orada çok şey öğrendim. Daha sonra Güler Duman hocamız Hamburg'a geldi. Onun derslerine de bir dönem katıldım. Onun dışında işte sevgili Fuat Saka, Servet Ziya Çoraklı gibi canlarımızla beraber Hamburg'da Edebiyat Atölyesi çalışmalarına katıldık.
Hı hı. Hı hı.
Hem müzikal hem de edebi olarak Kendimizi geliştirme şansımız oldu. Ve böylece müzikal serüvenimiz de bir anlamda pekişerek bugüne kadar gelmiş oldu.
Peki hocam, devam eden bir projem veya çalışman var mı?
Yani halihazırda 3 albüm yaptık.
Hı hı.
Bir tanesi de bitti. Sevgili Erdal Erzincan üstadımızla birlikte çalıştık.
Hı hı.
Zannediyorum önümüzdeki 1-2 ay içerisinde o da çıkmış olur.
Hı hı. Süper.
4. albüm olarak.
Hı hı. İsmi ne acaba?
Hem yeni albümün ismi Aşkı Niyaz olacak.
Hı hı.
Ama ondan evvel Yiğidin Türküsü, Sıla Türküleri ve Telli Kur'an olmak üzere 3 mevcut albümümüz var. Bu da dördüncüsü yolda yani.
Süper hocam. Peki keşke yapmasaydım dediğin aklın bir şey var mı hocam? Yani şunu yapmasaydım veya şöyle olsaydı dediğiniz bir şey var mı?
Ya ufak tefek mutlaka vardır ama yani profesyonel yaşamımda ve mesleki hayatımda keşke yapmasaydım dediğim bir şey olmadı.
Hı hı. Süper hocam. Son olarak bizi izleyenler için söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Yani bizi izleyenler için şunu söyleyebilirim. Bugün burada bulunma vesilem Aşık Veysel Anma Gecesi'ndeyiz. UNESCO Aşık Veysel yılı ilan etti bu 2023 yılını. Veysel Baba'nın nezdinde bütün aşık-ı sadıkları, aşkı niyazlarımla selamlıyorum. Aşıkların, sadıkların izini sürenlerin, izinden gidenlere aşk olsun. Bu aşıkların yolundan gitmeyi herkese tavsiye ediyorum.
Hı hı.
Aşıkları rehber olarak alan hiç kimse yolda kalmaz.
Çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık hocam.
Eyvallah.